Çok yemek yapmaktan hoşlanmıyorum ama öteki mutfağım tabii daha küçüktü, daha eskiydi. Bu yepyeni bir mutfak oldu. Tabii çok güzel bir mutfak oldu. Ferah. Zaten gördüğümüzde bu yeni bir modeldi. Çok beğenmiştik sergideyken de. Şu anda çok memnunum mutfağımdan. Yeni, güzel, işlevsel. Mopa'yla bir 20 sene önce kadar çalışmıştık adadaki evimizde. O mutfaktan çok memnun kalmıştık. Hiçbir yerden yani fiyat almadan, hiçbir başka ustaya sormadan o günü yolumuzun üstünde Mopa'ya girdik. Sağ olsun Nurettin Bey ve tüm ekibi bizi çok güzel ağırlayıp çok güzel bir şekilde <laughs> ikna ettiler. Ve çok beğendik. Seçimimizden de çok çok memnun. Ev zaten sıfırlandı. Hiçbir şey kalmamıştı evde. Taşlardan mutfak, ebeveyn banyosu, diğer banyo kapılarımız, her şey. Yine Mopa'nın ve Nurettin Bey'in yönlendirdiği ustalarımız olağanüstü bir iş çıkarttılar. 2 ay gibi sürede 220 metrekare daireyi bitirdik. Herhangi bir gecikme, eksilme olmadı. Zaten onun ufak tefek eksikleri de ne söylediksek anında tamamlandı. Her zaman güler yüzle karşılandık. Dediğim gibi hani biz zaten yazlığımızda 20 seneye yakın oldu yapmıştık ama tabii ki o zamanki Mopa ile şu anki Mopa'nın arasında korkunç büyük fark var. 4 kıtaya açılmış durumda Mopa. Bunu da hak ettiğini düşünüyorum. Tabii ki sistemler, çalışma ortamı, getirdikleri kulbu takmaları bile bambaşka bir boyutta şu anda. Montaj bir günde bitti. Kapıların montajı 3 saatte bitti ki bu hani bizi çok şaşırtan şeyler arasında oldu. Gerçekten memnuniyetim sonsuz. Gelen ve gösterdiğim zaman hani evimi de aldığımız tepkiler Mopa kendini bayağı aşmış. Yani bayağı ilerlemiş. Zaten biz bunu kulplar takılırken, monte olurken bile gördük. Kutulaması, ambalajlanması, hiçbirinin hiçbir kırık çizik olmadan evime teslim edildi. Gününde dediğim gibi güler yüzleriyle her zaman her şeyimize evet diye dediler. Hani hiçbir şikayetim olabileceğini <laughs> zannetmiyorum yani. Gelip görenler zaten direkt nereden yaptırttın diyorlar. Artı zaten ben de yani direkt varsa tanıdığımız, çünkü yeni ev yaptığımız için çok kişi soruyor. Direkt Mopa'ya yönlendiriyorum. Sadece çünkü mutfak, banyo değil, kapılarda da işte tadilat işlerinde de ekipleri var ve son derece doğru, dürüst ve işini bilen ekipler. Biz boyayı, badanayı bile o ekibe yaptırttık. Kırmayı, yani artık hatırlayamadım. Yani evi sıfırdan onların yönlendirdiği ekiple yaptık.